Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarotuna bakacağız. Bakalım bu hafta Balık Burcu'nda neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız kader çarkı. Bu hafta kaderimizi yeniden çiziyoruz diyebilirim. Rotanızı belirleyin ve hangi yöne gitmek istiyorsanız o yöne gidin arkadaşlar. Çünkü kaderimizi çiziyoruz ciddi anlamda. Aynı zamanda kartımız hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu da sakın unutmayın. Yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi de unutmayın. Her ne kadar yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da olumlu bir kaderin başlamasında bize çok önemli bir basamak olacak. Zirveye çok iyi bir şekilde bizi taşıyacak arkadaşlar. Bu yüzden kırılma noktasındayız. Vazgeçersek kaybederiz. Kaderimizi olumlu anlamda çizme zamanı geldi. İlişkimize olan bakış açımızı çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Şansımız artık ilerleyecek. Şans kapılarımız açılacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmamız lazım ve bize sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız o yöne gidin. Özellikle aşk hayatımızda her şey yoluna girecek ama ilişkimizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceğiz. Evet, hayır, tamam mı, devam mı? Bu kararı bilerek ve isteyerek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İçinizden gelen sese göre hareket ederseniz, rotanızı aşk hayatınızda nereye çevirip o yöne giderseniz kazanan siz olursunuz. Sonuç ayrılık bile olsa bilerek ve isteyerek bu karar verdiyseniz sizin için hayırlı bir ayrılık olacaktır. Ama dediğim gibi ya tamam ya devam ya da evet ya da hayır. Kupa Prensi, hayatımızda çok ama çok güzel bir canlanma olacak. Özellikle kaderimizi yeniden çizdiğimiz için kısmetlerimiz ayağımıza kadar geliyor. Ama kendimize yarattığımız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece biz yaşıyoruz ve ayaklarımız yere basmıyor. Bu yüzden bize sunulan fırsatlardan yararlanmak için ayaklarımızın yere sağlam bir şekilde basması lazım ki ayağımıza kadar gelen kısmetlerden sonuna kadar faydalanalım ki kader çarkının dediği gibi etrafımıza çok iyi bakmamız lazım. Şans kapılarımız sonuna kadar açılıyor.
Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişi duygusal bir arkadaş olacak ve sizi gerçekten çok sevecek. Aklınızdaki kişi de sizi gerçekten çok seviyor. Ama biraz ikinizin de hayal dünyasından çıkmanız gerekiyor. Bunu açık ve net söyleyeyim. Bir de siz hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yetenekleriniz köreliyor arkadaşlar. İlişkilerinizde de lütfen soğuk davranmayı bırakın. Kılıç dokuzlusu, bazı kötü haberler alacağız ama kılıçların gösterdiği kart bizim için çok önemli. Alacağımız haberler ilk başta canımızı çok sıkacak, böyle uykusuz düşündürecek, bizi kara kara düşündürecek hatta haberler alacağız. Bu yüzden özellikle aşk hayatımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Kararlarımızı verirken de içimizden gelen sese göre hareket edelim lütfen. Ama ilk etapta canımızı sıksa da sonrasında zirvede oluyoruz arkadaşlar. Özellikle mücadelelerimizle, iş hayatımızla verdiğimiz savaşla ilgili haberler alacağız olumsuz etkileyen. Hatta sonra diyeceğiz ki iyi ki bu haberleri almışız, bazı şeylerin fırsatını, kıymetini biliyoruz diyeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerektiğini söylüyor Değnek Kralı. Böyle düşünmeden plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine daha planlı, daha programlı olmanız lazım. Kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin arkadaşlar. Bu çevreniz tarafından hoş karşılanacaktır. Toleransınız çok büyük ve dostla düşman birbirine girmiş durumda ve bu şekilde de kim dost kim düşman bunu da anlamış olacaksınız diyor kartımız bize. Ama mücadelelerinizde bundan sonra da zirveye çıktıktan sonra da nerede nasıl müdahale ederim, nerede nasıl hareket ederim diye çok iyi gözlemlemeniz lazım. Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi de hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tılsım Prensi. Tılsım Prensi de hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan ve olanaklardan elimizden geldiğince faydalanmamız gerektiğini, hayatımızda inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin ne istiyorsak gerçekleştirmek için harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor ki kaderimizi de bu yönde çizelim arkadaşlar. Ve bizim için kolay olan, kolay ulaşılabilir olan, daha akıllı olan yolları seçersek de daha mutlu, daha huzurlu olacağız. Parayla ilgili beklediğimiz haberler varsa ayağımıza kadar gelecek.
Hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda hem maddi anlamda çok güzel haberler alacağız ve alacağımız haberler sayesinde de tüm sıkıntılarımızdan kurtulacağımızı söylüyor kartlarımız bize. Sizi seven hem kişi hem maddi durumu da iyi bir arkadaş olacak. Bunu da söyleyeyim. Balık burcu arkadaşlarım. Ama bizim yapmamız gereken en önemli nokta aşk hayatımızda yapılması gerekenleri yaptıktan sonra söylüyorum. Atılması gereken adımlar atıldıktan sonra verdiğimiz karar da burada çok önemli. Her şeyi akışına bırakmak. Siyahtan beyaza geçeceğimiz ve arkadaki uğur böceklerinde çok şanslı bir dönemi işaret ettiğini söylüyor. Aşk hayatımızda özellikle pasif kalmamız gerekiyor. Tabii dediğim gibi olaylardan sonra, özellikle kaderinizle ilgili kararları verdikten sonra su akıp yolunu bulacaktır. Sizin istediğiniz gibi gidecektir. Ama sizin çıkartacağınız bir kıvılcım maalesef çok büyük patlamalara neden olabilir. Partnerinizle biraz zıtlaştığınız dönem olabilir içten içe. Bu yüzden her şeyi akışına bırakın. Sizin istediğiniz gibi gittiğini göreceksiniz. Bunu da söylüyor kartımız açık ve net bize. Zaten Azize kartı gördüğünüz kartlar arasındaki en pasif karttır. Günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi de söylüyor. Düzgün yaşam tarzımız mutluluğu beraberinde getiriyor haliyle. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da tabii iyi bir şey bizim için. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor. İçinizden gelen sese de sonuna kadar güvenin arkadaşlar. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere hareket ediyorsunuz. Beklediğiniz haberler ciddi anlamda yolda, özellikle aşk hayatınızda aklınızdaki kişi tarafından ya da hiç ummadığınız biri tarafından bir haber alabilirsiniz. Ama bu haberler ilk başta canınızı sıkacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Sonra her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Evlilik teklifi, sürpriz, jest, hediye gibi olaylarla da karşı karşıya kalacağınızı söylüyor Tılsım Şövalyesi. Ama aynı zamanda şu anda yaptığınız işlerden memnun olmadığınızı, değiştirmek istediğinizi ama doğru zaman olmadığını da söylüyor. Biraz daha sabredin arkadaşlar. Gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara verip şu anki sorunlarınıza yönelmeniz lazım ki bu durumdan daha hızlı bir şekilde çıkalım, kurtulalım. Bir de burada bir kırmızı tarla var. Kırmızı gördüğünüz alan tarla ekilmeyi bekliyor. Yatırım yapmak için para konusunda da tam zamanı diyebilirim. Bunu da sakın unutmayın. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Değnek yedilisi, hayatımıza çomak sokmak isteyen çok insanlar var ve bunlar kendi safımızda arkadaşlar. Bu yüzden çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayacağımızı ve mücadele etmek zorunda kalacağımızı söylüyor değnek yedilisi. Biz de tamamen böyle yapmamız lazım. Kaybedeceksek bile, ki böyle bir şey olmayacak, savaşarak kaybetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle görüş ve inançlarımız konusunda. İlişkimizde de, aşk hayatımızda da, iş hayatımızda da tekerimize çomak sokmak isteyenler var. Üçüncü şahısların etkisi hayatımızda çok büyük. Bunlara da çok dikkat etmemiz lazım. Partnerimize göz koymuş veya da aramızı bozmak isteyenler insanlar olabilir. Bunlara da sakın ama sakın izin vermeyin. Olabildiğince mücadele edin, savaşın, şu anki sorunlarınıza odaklanın arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Orada da canlı yayınlar açıyorum bazen, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.